Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Pro Max Dil Bilgisi Kampı 4. gün zamir konusuyla karşınızdayız. Tek başına altın değerinde bir konudur. Çıkma ihtimali %100'dür neredeyse. Tek başına belgisiz zamir sorulabilir, soru zamiri sorulabilir. Kelime halinde zamir, ne bileyim ek halinde zamir tek başına gelme ihtimali çok yüksek. Diğer ifadesi adıl. Hiç uzatmıyoruz. Pro Max Dil Bilgisi soru bankamdan soru çözmeye başlıyoruz. İlk iki testi her şeyiyle çözeceğiz. Tane tane gideceğiz. Görmediğiniz soru tarzı kalmayacak, onu söyleyeyim arkadaşlar. Tamam. Haydi o zaman hocam hiç uzatmayalım, başlayalım. Ne diyor bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisinde zamir yani adıl kullanılmamıştır diyor. Soru kökünü çizmeyi lütfen unutmayınız. Mesela hemen şöyle başlayalım. Desem ki Edirne'ye, diğerlerine de bu gelenekleri öğretmen gerekir. Diğerleri derken diğerleri şunlar bunlar işte diğerleri değil mi? Bir şeyin yerini tutuyor. Net bir zamir arkadaşlar değil mi? İsmin yerini tutması zamir olması için yetiyor. Devam lütfen, ne diyor bir diğer seçeneğimiz? Bu geleneklerin gelecek zamanda da benzer bir biçimde devam edeceği kesindir. Burada bir şey yok. Cevabımız Denizli olmalı. 3 numarada bizim dikkat çekiyor. Şöyle bir göz atıyorum, başka bir şey göremiyorum. Bizim net. 2 numarada artık evlilik yaşım geldiğinden buna gerek duyuyorum. Buna değil mi? İşaret zamiri, işte bizim kişi zamiri falan filan. Çeyiz hazırlıklarına çok uzun bir zaman önce başladığını burada, nerede burada? İşaret zamiri tamamdır. Zamiri görmeniz yetecek. Hepsinde zamir var. 4 numarada zamir yok. Cevabımız kesinlikle Denizli. Dediğim gibi bir şeyin yerini tutma şartını arayın arkadaşlar mutlaka. Bir göz atın burada, nerede? Yani buna, neye? Bizim yani kimin mutlaka bir şeyin yerini tutmalı. İsmin yani kişinin daha doğrusu yerini tutuyorsa kişi zamiri diyoruz. İnsan dışı bir varlığın yerini tutarsa ya ona işaret zamiri dersin artık değil mi? Ben sen o biz siz onlar. Nedir hocam ben sen o biz siz onlar? Kişi zamirleri. Onun dışında o bu şu bunlar ek aldıkları müddetçe kesinlikle zamirdir. Mesela o sözcüğü ona kesin zamir arkadaşlar. Onu kesin zamir. Onlar kesin zamir. Onları yani ek aldıkları müddetçe her türlü zamir olurlar bunlar. Çünkü ismin yerini ancak o şekilde tutuyorlar. Hani sıfatla en azından ayrılacakları nokta o. O kelimesi tek başına zamir olamaz mı? Olur. Ama sıfatla olabilir. İşte burada cümleye ihtiyaç var. O kelimesi tehlikeli. Bu kelimesi, şu kelimesi tek başına bunlar sıfat da olabilirler. Zamir de. Ortalık karışık orada. Cümleye bakmak lazım. Yani ismin önünde mi? Hangi sorusuna cevap veriyor mu? O zaman sıfat deriz. Vermiyor mu? O zaman zamir deriz vesaire vesaire. Fakat tekrar tekrar vurguluyorum. Mutlaka ama mutlaka ek aldığı an zamir olduklarını unutmayınız. Bir Denizli hocam uzattın. Geldik ikinci soruya. Ne diyor? Ha, bu parçada diyor aşağıdaki zamir türlerinden hangisi yoktur? Kişi, belgisiz, işaret, soru dönüşlülük. O zaman haydi başlayalım. Gece saatlerinde sahilde yürümeyi sizin gibi, sizin kişi zamiri severdim. Burada, nerede? Burada işaret zamiri. Atılan her adımda içimi rahatlatırdım. Hatta su falan alırdım da. Ha, su falan derken su, ekmek, çikolata bir şeyler benzeri şeyler falan bir şeyin yerini tutmuş. Ama neyin bilmiyoruz. Belgisiz zamir. Lütfen dikkat. Aralarda susuzluğumu giderirdim. Kafelerden hangisinin bana hitap ettiğini araştırırdım ve bulurdum. Bakın bir soru cümlesi yok arkadaşlar aslında. Ama yine de hangisinin ifadesi şunun, bunun vesairenin yerini tutacağından, yani soru yoluyla aslında bir zamir olarak kullanıldığından hangisinin soru zamiridir?
Dönüşlülük zamiri yoktur. Dönüşlülük zamiri kendi kelimesidir arkadaşlar. Bakıyorum şöyle bir herhangi bir kendi sözcüğüyle karşılaşmadım. Tekrar ediyorum. Soru zamiri, soru zarfı ya da soru sıfatı olması için arkadaşlar lütfen dikkat. Soru cümlesi olması şart değildir. Tamam, daha önce konuşmuştuk. Mesela sınavdan işte ya da kaç soru, sınavda kaç soru çözdüğünü öğrendim. Şimdi bu bir soru cümlesi değil ama oradaki kaç soru sıfatıdır mesela. Tamam, soru cümlesi olma şartı yok. Dikkat! Geldik üçüncü soruya hocam. Çok iyi gidiyoruz. Tane tane gidiyoruz. Hangisinde kişi zamiri kullanılmıştır? Güzel. Onun söylenenleri tekrar eden bir papağan olduğunu öğrendiğimde hayvanat bahçesine gitmiştim. Şimdi onunu görür görmez bir kişi zamiri diyesim geldi. Allah var. Ama cümleyi boşa yazmamışız. Okudum ki devamında papağandan bahsediyor. Yani insan dışı bir varlığın yerini tutarsa o işaret zamiri olur değil mi? Olsa olsa kişi zamiri olmaz. Biri eledim. Edirne'ye koymuşum, dikkat. Öteki söylediklerimi diğerlerine göre daha iyi anlamış diyor. Anlamıştı diyor. İşaret zamirleri burada kullanılmış arkadaşlar. Öteki diğerleri falan. Burada ne yok? Doğal olarak kişi zamiri devamında bir şey var mı? Söylediklerimi diğerlerine göre daha iyi anlamıştı. Burada bir şey göremiyorum. 2 numarayı da çok rahat eliyorum değil mi? İşaret zamirlerimiz var. Kişi zamiri arıyoruz. 3. O dolabın dışında bekletildiği için bayatlamış olmalıydı. O ya burada bu Ahmet Mehmet olabilir mi? Bunun Ayşe olma ihtimali var mı? Yok. Bu bir kişi değil. İnsan dışı bir varlık bu. Net. Bayatladı diyor. Ele bunu ele. Ne diyor? Neşesi bol olsun diye espriler yapıyordum ama bizimkiler ova. Bizimkiler çok net bir kişi zamiridir. Daha ötesi yoktur. Daha iyisi olamaz. Bizimkiler kadar güzel bir kişi zamiri olamaz. Vallahi billahi olamaz. Yok böyle bir şey. Devam, dördüncü sorudayız. Zamirler konusundayız. Uyan çayını yudumla. Hangisinde ek halinde zamir kullanılmamıştır hocam? Ek halinde zamir neydi? Bize bir hatırlatın Allah rızası için. İlgi zamiri ve iyelik zamiri. İyelik zamiri zaten iyelik ekiydi. Im, im, um, üm neyse yani benim, senin, onun getireceğiz, bulacağız. İlgi zamiri ise ki'ydi biliyorsunuz. Zamir yapan ki. Hangisi yok diyor. Daha doğrusu bunlar kullanılmasın bir cümlede diyor. Bakalım. Renkleri kullanışı benimkinde çok daha iyiydi. Bu arada olumsuz soru Edirne ile başlamak hoş olabilir. Biz size bunları bak ne diyor hocam anlatabilmek için çok uğraştık. Burada herhangi bir ilgi zamiri ki yok burada bir kere değil mi? Ki ilgi zamiri yok. Ben burada benim, senin, onun getirebileceğim bir şey de göremiyorum. Doğal olarak Edirne'de ikisi de kullanılmamış. Denizli bizim buralarınki ne? Bizim buraların. Bizim buraların fındığı mı fıstığı mı neyi abi? Değil mi? Daha çok sevilerek yenen şeylerdi. Bilmiyoruz ne olduğunu. Buradaki ki ilgi zamiridir. Geçtim. Aklımız bizim aklımız. İyelik eki var. İyelik eki eşittir İyelik zamiri. Gayet net. Devam. Gömleğim benim gömleğim. Geç. Renkleri kullanışı benimkinden benimki bitti. Bakın tek görüp geçtim. Tamam, belki devam etsem devamında bir sürü bulabilirim belki ama şu an direkt gördüklerimi çok rahat eleyebildim. Doğru cevap kesinlikle 4'te Edirne olacak. Geldik 5. soruya. Arkalara bir yaslanalım lütfen. Sırtımız şöyle bir sandalyeye, yastığa, yorgana bir şey bir değsin ya. Bir değsin hocam, acelemiz yok. Ne diyor?
Hangisinde soru anlamı soru zamiriyle sağlanmıştır? Bakın çok iyi bir soru bu arkadaşlar. Hangisinde soru zamiri vardır falandan çok çok öte bir soru. Bakın soru zamiri vardır yoktur demiyor. Soru anlamı tamam. Yani bu soru işaretini gerektiren şey soru zamiridir diyor hangisinde. Bak mesela Adana ile başlayalım. Kimi sevdiğini bana doğru gelirken senin kulağına fısıldadı mı? Bakın burada kimi? Aslında kimi arkadaşlar soru zamiridir değil mi? Net soru zamiri %100. Ama burada kimi seviyor demiyorum ki, kimi onu. Burada soru anlamını sağlayan şey mımi soru edatıdır. Yani bu cümlede soru zamiri vardır ama soru anlamı soru zamiriyle sağlanmamıştır. Mımi soru edatıyla soru anlamı sağlanmış. Geç. Bu olaylar olduğunda senin bu olanlara tavrın ne oldu? Şu oldu, bu oldu. Ha, cevap veriyorduk. Cevabımız isim ya da zamirse soru zamiri vardı. Tamam işte bu, şu, bu. Cevabım zamir. Ya da şöyle oldu, böyle oldu. İsim de olabilir cevabım. Ceyhan, kutlamalara katılman için kaç yaşında olman gerekiyor? 3 yaşında, 5 yaşında. Geç. Sıfat mı soru sıfatı. Görüşmelerden nasıl bir ders çıkardığını söyledim. İyi bir ders, kötü bir ders. Şimdi burada soru sıfatı var ama soru anlamını sağlayan yine bakın mımi soru edatı. Geçtim. Bu derse katılabilmek için nasıl bir yoldan geldin? Şöyle bir yoldan, böyle bir yoldan. İyi yoldan, kötü yoldan. Sıfat bu. Doğru cevap kesinlikle Bursa arkadaşlar. Sorulara cevap veriyorsunuz. Cevabınız zamir ya da isimse soru zamiri vardır. Cevabınız sıfatsa soru sıfatı vardır. Cevabın zarf mı? Soru zarfı vardır. Net. Geldik 6. soruya. Kafa sesiyle falan hocam biz artistlik yapma Allah'ını seversen. Tamam. Sesini duyduk tamam. Yani kafa sesiyle böyle falan diyerek artistliğe gerek yok. Bu parçada ilk numaralı cümlelerden hangisinde dönüşlülük zamiri şahsı pekiştirecek biçimde kullanılmıştır? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Ya ben dönüşlülük zamirini biliyorum da kendi kelimesini şahsı pekiştirecek ne demek? Şu demek. Kendim yaptım değil. Ben kendim yaptım. Kendisi konuştu değil. O kendisi konuştu. Ya o geldi değil, o kendisi geldi değil mi? Ya sen yaptın değil, sen kendin yaptın. Yani kendi kelimesini dönüşlülük zamirini, sakin olun hocam, şahısla birlikte kullanırsak şahsı pekiştirmiş oluruz. Devam. 6. soru. Ne diyor? Kendi yaptığı hataların bedelini ödemeyi seçti. Bismillahirrahmanirrahim. Geç. Kimse kendisini bu konuda zorlamadı. Geç. Hocam neden geçiyoruz? Ya şahıs olacak dedim. Ben sen o biz siz onlar yok ki burada. Devam. O kendisi bilirdi ama yine de yakınları yanındaydı. Şimdi kendisi bilirdi desek anlayacağız ama o kendisi diyerek ne yapıyor? Adeta anlamı güçlendiriyor, pekiştiriyor. 4 numara, kimse kendi isteğiyle tek kalmak istemezdi. İnsanların kendi hayatlarını tek başına geçirmek konusunda sorunları vardı. Saygı duyuyoruz. Doğru cevap kesinlikle 6. soruda Ceyhan olacak. Geldik 7. soruya. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde belgisiz zamir yoktur? Sınav sorusuydu arkadaşlar bu. Yani bu soru kökü sınavda birebir geldi. Belgisiz zamir vardır yoktur soruyorlar. Yine sorma ihtimalleri çok yüksek. Ben buraya bir 2022 yazayım da sonra hocam neden söylemediğiniz olmasın, söylemiş olalım. Peki hocam 7. soru ne diyor?
Soruların tümünü ne demişti bu arada? Belgisiz zamir yoktur. Soruların tümünü kendi çözmek istediği için zorlandı diyor. Eyvallah. Belgisiz zamir, hemen bakalım tümünü geçtim. Bazıları tamam. Onun kimseden emir almama gibi bir durumu vardı. Saygı duyuyorum, saygı duyarım ama kimseden var. Güzel. Sonunda buradan mutlaka birileri galip gelecekti diyor. Ha, birileri derken net. Mesleğini seçerken bazı nokta. Hocam bu da bazıları değil mi? Yani şurada bazıları zamir oldu, bazı neden zamir olamaz? Bu da zamir. O zaman burada sıkıntı mı var? Hayır. Bazı noktalar diyor. Bakın ismin önünde ve ek almamış. Bu belgisiz sıfattır arkadaşlar. Belgisiz kısmını tutturdunuz ama zamir değil sıfat olacak. Ek alırsa zamir olur. Uyuma, uyan. Bazı kelimesi yer yarılsa hocam. Sınavdasın. Bak vallahi sınavdasın. Bir anda böyle çart diye yırtıldı şey optik. Kaptırdın gidiyorsun böyle çart diye gitti hocam. Yapabilirsem ha. Şöyle aradan böyle yırtıldı gidiyor. Sıra paramparça arka taraf falan yarıldı gidiyor. Bu bile olsa sınav anında şu anı Allah göstermesi sıra yarıldı gidiyor falan. O bile olsa bazı her türlü sıfattır arkadaşlar. Bazı. Ha bazıları mı oldu? Yani ek mi aldı? Bitti. Sınavda yer yarıldı hocam bakın gidiyor. O zaman da her zaman zamirdir. Hocam ne demek istiyorsunuz? Şunu diyorum şunu. Birçok kelimesi sıfattır. Birçoğu zamirdir. Bakın dikkat. Hocam hiç anlamadım. Lan gel hadi bir daha bakalım. Birkaç kelimesi sıfattır. Birkaçı zamirdir. Çekim ekini aldığı an itibariyle bu ve benzeri sözcükler ne yapılır? Hemen zamire dönüştürülür. Yani hocam belgisiz zamir, belgisiz sıfat karışır. Sınavda mesela adam bazı kelimesi yazıyor Denizli'de mesela. Kendini parçalıyor. Lan ek almamış bu zamir değil bu sıfat bu. Mesela bazı kelimesinin tek başına zamir olma ihtimali yok arkadaşlar. 0, 0, 0 böyle bir şey yok. Birçok kelimesinin ya da birkaçın tek başına zamir olma ihtimali 0. Ek almak zorundalar. Mecbur ek alacaklar. Mecbur. Bunlar karışanlar arkadaşlar. Bunlar karışan noktalar. Tamam. Lütfen unutmayınız. Şöyle de katlayayım. Heh. Ne demiştik 7'ye bu arada? Edirne demişiz değil mi? İşaretledik mi? Ama burada işaretlemedik bile. Bak nasıl gaza geldiysem. Edirne. Çünkü diye hepsinde vardı, burada yoktu. O bazı sıfattı. Tamam. Devam hocam devam. 8. soru Allah aşkına dur. Dağıtma kendini. Bu parçadaki alt çizili zamirler türlerine göre eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Yani hocam işte kişi zamiri, işaret zamiri, belgisiz falan fistan. Bakalım bu söyleyeceklerimin belki de en güzel ifadesidir. Bu ne? Bir şeyin yerini tutmuş arkadaşlar. Yani işaret. Şuraya tekrar tekrar yazıyorum ki 1 ve 2 eşleşti hocam. Net. 4 numara, 3 numaraya bakıyorum daha doğrusu. Birçoğu unutur. Az önce bahsettik belgisiz. İnsanların hepsi belgisiz. 3 ve 4'ü eşleştirdik. Bizler kişi zamiri yani Edirne boşta kaldı. Tamam. Gayet net. Hiç ağlamaya sızlamaya gerek yok. Çok iyi gidiyorsunuz arkadaşlar. Hiç anlamadınız falan da yok. Onu da söyleyeyim. Canavar gibi gidiyorsunuz. Haydi hakkını verelim. Hangisinde bir isim tamlamasında yani masanın örtüsünde diyor.
Hem tamlayan masanın hem de tamlanan örtüsü adıldan. Ha, ikisi de zamirden oluşacak. Bakalım oyun alanı bir anda çocukların sesleriyle dolu verdi. Bismillah, burada bir şey yok. Yani yok derken zamir göremiyoruz doğru düzgün. Oyun alanı işte, tamlama burada da zamir yok. Net. Bursa, bilimsel araştırmalarda onların çoğu elde durur. Ha, onların çoğu, onların tamlayan, çoğu tamlanan, ikisi de zamir arkadaşlar, zamir. Ceyhan, isteklerin sonu geç. Denizli, kuşların göç yolları üzerinde falan geç. İnsanların bazıları, ha hocam burada zamir yok mu? Az önce bas bas zamir dediniz, var. Ya var da bize hem tamlayan hem tamlanan zamir olsun diyor. E burada sadece tamlanan zamir. Neyin peşindeyiz? 9 Bursa. Devam hocam. 10. sorudayız. Test 1'in sonuna geliyoruz. Ne diyor? Hangisinde farklı türde zamirler bir arada kullanılmış? Çok güzel hocam. Müthiş öğretici bir soru. Hemen bakalım. Ne diyor 10. soru? Buralara kadar evet ulaşmak için çok eskiden çalışmalar yapmıştı. Buralara ifadesini görüyorum işaret zamir ama başka zamir göremiyorum. Kitapların tümü çözülmeyi bekleyen hazineler gibi bekliyordu. Tümü derken belgisiz zamiri görüyorum. Başka bir şey göremiyorum. Seni çağırmak için önceden bir hazırlık yaptı. Seni kişi zamirini görüyorum. Başka bir şey göremiyorum. Kimin bu konuda uzman olduğunu öğrenmek istedi diyor. Ya burada da sadece kimini görüyoruz. Yani soru zamirini görüyoruz. Başka da bir şey görmüyoruz. 5 numara. Bu belki de en önemli olaylardan biri olarak ona kişi değil mi? Burada herhangi biri de olur. Birini de aldım. Yani onayı aldım. Bu var. Değil mi? Kişi zamiri, işaret zamiri. Havada uçmuş her şey. Doğal olarak Adana, Edirne diyecektim. Bakın içimden bir Edirne geldi. Çünkü 5 numara hep Edirne'dir ya. Böyle yer değişikliği de olabilir. Hazır olmakta fayda var. Süper. Test 1'in sonuna geldik. Geçiyoruz test 2'ye. Geldik ikinci teste. Zamir konusunda ikinci teste devam ediyoruz. Hangisinde zamir olan ki kullanılmıştır diyor. Zamir olan ki. Şimdi 3 tane ki var. Ya bağlaç olur ya sıfat olur ya zamir olur. Sıfatla zamir de bitişik. Nasıl anlıyoruz peki zamir olduğunu? Tabii ki üzerine larler getireceğiz. Hemen bir bakalım da önce değil mi? Soru üzerinden bir gidelim. Sonra taktiğimizi hemen devreye sokalım arkadaşlar. Birinci sorudayız. Test 2'deyiz. Ne diyor? Sendeki eserleri, şimdi sendekiler eserleri olmuyor. Hangi eserleri? Sendeki eserleri. Sıfat yapan ki'dir. Ki'nin üzerine larler geliyorsa hiç affetme. Zamirdir net. Mesela elinde getirdiği şey bizim buralardakilerdendi. Gerçi burada larleri artık getirerek vermişim. Artık yardımcı olmuşum. Cevap çok net Bursa. Hadi bir tane daha bakalım. Konuya girişindeki heyecan. Hangi heyecan? Girişindeki heyecan. Şimdi bariz bir sıfat. Ama hocam ben sıfatı unuttum. Tamamen sildim kafamdan diyenler larler tekniğini kullansınlar. Mesela girişindekiler heyecan olmuyor. Sevdiği insanlardakiler istek olmuyor. Odanın en geniş yerindekiler koltuğu olmuyor. Hep bunlar sıfat değil mi? Ayrı yazılırsa zaten bağlaçtır. Bitişikse de bu taktiği kullanıyoruz. Mesela desem ki bendeki çok iyiydi desem.
Çok da güzel yazdım. Evet. Bendeki çok iyiydi diyor mesela. Hemen larler getiriyorum. Bendekiler çok iyiydi. Oluyor. Tamamdır. Bu kesinlikle zamir olan ki'dir. Fakat sözcüğe değil de cümlenin tamamına bakmanızda fayda var. Mesela sendekiler. Burada da oluyor. Değil mi? Tek başına bakmıyoruz. Mutlaka cümleyi devam ettiriyorum. Sendekiler eserleri. Tamam, artık gitmeye gerek yok. Saçmaladı çünkü kestim. Tamam. Budur olayımız. Yani bendekiler oluyor değil de bendekiler çok iyiydi oluyor. Tamamdır. Bu kadar net. Tamam. Bursa zamir olan ki hangisinde kullanılmıştır demişti zaten. Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangi ikisinde, bakın dikkat, kökü zamir olan türemiş sözcük yoktur? Bu nasıl bir sorudur ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Bencil bir tavırla, bakın bencil. Ben zamirdir. Yapım eki almış türemiş. Kökü zamir olan türemiş bir sözcük değil mi bu? Gayet net arkadaşlar. Bunları söylemesi bizi üzdü. Burada var yoktur'u arıyoruz. Birin olduğu seçenekleri çok rahat eleyebilirim değil mi? Devam. Sonuçta herkesin bir kimliği vardı. Kimliği, bakın kim kelimesi zamirdir arkadaşlar. Kimlik. Yapım eki almış. Zamir ne olmuş? Artık yapım eki alarak türemiş bir sözcüğe dönüşmüş. Tabii ki zamir değil. Bencil zamir değil. Kimliği zamir değil. Bunların kökü zamir sadece. Tamam, 2'de de var. Doğal olarak 3 ya da 4 olayı, 4 olayı çözecek gibi görünüyor. Bizim bu sözlerle vakit kaybedecek durumumuz yoktu. 3'te çözebilirdi ki 3 çözdü. 3 numarada kökü zamir olup da türeyen bir sözcük yok. Mesela biz, bizim. Burada türeme yok zaten. Başka da yok. 3, 4 olacak cevap. Çünkü başka 3'le başlayan seçenek yok. Sonuçta hepimiz belli bir yere gelmiş insanlarız diyor. Hepimiz derken burada da yine zamirimiz mevcut ama türeme söz konusu değil. 5 numaraya bakalım. Öyle kendiliğinden kendilik değil mi? Kendiliği, kendiden kendiliği olmuş. Yine yapım eki almış. Lıklık yapım eki. Bakın 1 numarada, 2 numarada, sonrasında 5 numarada çok net zamirden türemiş sözcükler var. Kökü zamir olan daha doğrusu. 3, 4'te yok. Doğru cevap Ceyhan. Evet, geldik 3. soruya arkadaşlar. Test 2'deyiz. 3. sorudayız. Ne diyor? Çizili zamirlerin türleri hangisinde doğru biçimde verilmiş. Tamam, anladık. Dur şu rengimizi bir değiştirelim. Eyvallah. Oradakiler sustu derken kim hocam? İşte oradakiler. Yani işaret zamiri değil mi? İşaret olduğunu herkes fark etti. Bursa ve Edirne'yi eledik. Bakın arkadaşlar. Hocam zaten burada Ahmet'in Mehmet'in yerini tutmuyor mu diye bunun kişi zamiri olduğunu düşünmeyiniz. Kişi zamirleri lütfen soruya dikkat. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar sözcükleriyle sınırlıdır. Tam 6 tane kişi zamiri vardır. Tabii ki bunların ne kalmış hallerini de kabul ediyoruz. Bizim, bizde, bizden, size, sizden. Bunların hepsi zamir tabii, kişi zamiri. Ama temelde 6 tane kişi zamirimiz var. Doğal olarak mesela öteki beni hiç dinlemiyor dediğim zaman öteki illa Ahmet'in Mehmet'in yerini tuttu diye kişi zamiri olamaz. Olsa olsa işaret zamiri olur. Mutlaka ben sen o biz siz onlarla başlamalı kişi zamirleri. Bunu lütfen unutmayınız. Doğal olarak burada Bursa'yı ve Edirne'yi eledik. İşaret zamirinden yürüyoruz. O hırlamaya başladı. Bu insan olma ihtimali yok artık değil mi? Hırlama falan filan kullanmayız insanlar için bir zahmet. Doğal olarak o burada tabii ki yine işaret zamiri devam. Kimi çağıracaklardı biliyorum. Ya bu soru cümlesi değil. Ama kimi Ahmet'i Mehmet'i bir ismin kişinin yerini tutuyor ama soru yoluyla. Ha, bu da soru zamiri. Soru cümlesi olmadığı halde doğru cevap kesinlikle Denizli hocam. Uyuma, güzel soruydu.
Hangisinde birçok sözcüğü farklı bir türde kullanılmıştır? Birçok sorun sıfat bakın. Birçok heves sıfat değil mi? Birçok şey sıfat net. Onu dinlerken birçoğumuz ek almış. Zamir doğru cevap Denizli. Birçok olay nedir? Sıfattır. Şunu unutmayın arkadaşlar. Şey belgisiz zamirdir artık. Bir dönem isim olarak anlattık. Bir dönem zamir olarak anlattık ama son dakika yani net bilgimiz budur. Şu an güncel bilgi budur. Şey zamirdir, belgisiz zamirdir. Hocam zamiri niteler mi sıfat ya da belirtir mi bir şeyini? Ha, olaya böyle bakmayacağız. Ben bunun zamir olduğunu paylaştığım zaman böyle sorular geldi. Hocam buna zamir diyoruz. Güzel Türk Dil Kurumu zamir diyor da sıfat zamirin önüne gelir mi? Yani böyle bakmayacağız olaya. Sonuçta şey makmek almadığı için isim kökenli değil mi? Yani sonuçta sıfattır, zamirdir vesaire bunlar zaten isim soylu sözcüklerdir değil mi? Yani şey nihayetinde, en nihayetinde bütün sözcükleri isim ya da fiil diye ayırabiliyoruz. Şey isme girer değil mi? Makmek almayacağı için temelde. Ama bugün tek başına şeyi kullanır da zamir var mı derse evet bu belgisiz zamirdir diyoruz. Bu ayrıntıyı da unutmayın. Yani şuraya getireceğim lafı. Bunun zamir olması buradaki sıfat tamlamasını değiştirmez. Tamam, içiniz rahat olsun. Devam, geldik 5. soruya. Hangisinde ayraç içinde verilen zamir türü yer almamaktadır? Bakalım hangisi yokmuş. Kimsenin benden haberi olmadığını bildiğim için geldim diyor. Benden kişi zamiri bakın var. Televizyon izlediğini duyunca dur sayfamız kaymasın. Ha. Hemen neyi izliyorsun diye sordum. Belgisiz zamir var mı? Neyi derken soru zamiri bu değil mi? Burada bir şey yok. Doğru cevap Bursa. Onunla oraya kadar oraya derken işaret. Kişi zamiri de var aynı zamanda ama parantez içindeki var mı diye sormuş. Kendim demiş. Dönüşlülük zamiri tamam. İlgi zamiri demiş. Evet, benimkilerden, benim notlardan da cevap kesinlikle Bursa olacak. Burada Edirne'den de başlayabiliriz. Ben zaman zaman Adana ile hızlı bir şekilde çözeyim diye başlıyorum ama olumsuz sorularda Edirne ile başlamanız her zaman güzeldir, zaman kazandırır. Peki hocam devam 6. soruyla ne diyor? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. İyelik zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamiri, kişi ve ilgi zamiri. Hemen bakalım. Gözlerim, benim gözlerim. Bakın iyelik zamiri. Yollarda camlar buğulu. Sendeki karışıklık yok bende. Sendeki derken kişi zamiri. Gayet net. Yok bende. Bende yine kişi zamiri. Neye baksam neye şuna buna soru zamiri ama şıklarda yok. Görüyorum benliğimi. Burayı, nereyi, burayı. İşaret zamiri gayet net. Kazıdım sen yokken. Biri bile çıkmadı nedenini sormaya. Biri, herhangi biri belgisiz zamir, ilgi zamiri yok. Mesela arkadaşlar bu sorularda şu yapılabilir. Hani yine olumsuz soru mantığı. Bakın ben zaten tek tek bunları açıklamak zorundayım size. Tek tek hepsini açıklamak zorundayım. O yüzden Edirne ile de başlasam, Adana ile de başlasam sonuna kadar gideceğim için benim şu an aslında neyle başladığımın çok bir önemi yok. Ama siz sınavda mutlaka Edirne ile başlayın olumsuzlarda. Bu bir. İkincisi mesela bu soruda mantıklı düşünelim. İlgi zamiri nedir hocam? Ki'dir. Şimdi daha bakar bakmaz ki'yi şu şekilde şu hızla gitsem göremez miyim? Evet, görebilirim. Yani aslında ben en kolay bulunana bakmış olsam bu soru sınav sorusu olabilirdi. Saniyesinde çözebileceğim bir soruydu. Ha ben şu an öğretici olmak adına tabii ki tek tek açıklıyorum ama cevabı bulsam bile devam edeceğim. O ayrı. Ama lütfen bunu unutmayın. Yani bazıları çok kolay görünür. Mesela iyelik zamirini bulmak zordur.
Ne bileyim burada mesela kişi zamiri kolaydır. Bakar bakmaz ben sen o biz siz onları görebilirsiniz değil mi? Ek halindeki zamirler zordur kısacası. Onları tek tek ekine köküne ayırman gerekir. Ya da direkt görmen için başına bir şeyler getirmen lazım. Yani doğal olarak burada ilk zamiri en kolay olandı. Ha hocam burada ki var ama sendeki karışıklık bariz bir sıfat yapan ki o çok açık o. O çok açık. Yani kolay olan üzerinden yürümek sanki daha hızlı çözdürüyor gibi. Devam hocam. Geldik 7. soruya. Ne diyor hocam 7. soru? Hangisi yanlıştır diyor. 5. cümlede işaret zamiri vardır. Bakalım hocam 5. cümlede işaret zamiri var mı? Bunlarla uğraşmaya kalkarsanız yıpranırsınız. Hocam buradaki bunlar Ahmet'i Mehmet'i kastediyorsa, Ayşe'yi kastediyorsa ne demiştik? Ben sen o biz onlar dışında kişi zamiri yok. Burada ben sen o biz onlar var mı bu? Hayır burada. Bunlarla diyor. İşaret bu. Kişinin yerini tutsa dahi işaret. Unutma. Geç. Bu var. Vardır demiş, vardır. Dördüncü cümlede belgisiz zamir yoktur. Yapılacak şey çok basit. Mesafeyi korumak. İşte az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Şey belgisiz zamirdir, yoktur demiş, var. Üçüncü cümlede iyelik zamiri vardır. Tanıdıkların hiçbirinde tanıdıkların hiçbiri. Tamlanan eki iyelik ekidir. İyelik zamiridir. Bunu lütfen unutmayınız, olur mu? Tekrar ediyorum. Tamlanan eki, şimdi toparlayarak söylüyorum artık. Tamlamalarda tamlanan eki iyelik ekidir aynı zamanda. Çünkü başına onun hiçbiri falan diyebilirim. Onun getirebilirim. İyelik zamiridir, iyelik ekidir, unutmayınız. Ha, sonrasında anlayış emaresi derken buradaki sığısı da yine iyelik zamiri, iyelik eki. İkinci cümlede şahıs zamiri kullanılmıştır. O yüzden tanıdıklarım bizi var burada. Birinci cümlede belgisiz zamiri vardır. Başkalarının, başkaları herhangi birileri işte canım. Burada da net bir şekilde kullanılmış. Doğru cevap 7'de Denizli olacak. Test 2'deyiz arkadaşlar. Pro Max Soru Bankası'ndan gidiyoruz. Hangisinin yüklemi adıldır diyor. Güzel, saniyesinde çözülebilecek bir soru. Bencilliydi diyor. Zamir köklü ama zamir değil. Olmalarıdır, merhametli olmalarıdır. Alt üst eden oydu. Ha oydu. Kimdi oydu. Bitti, bu kadar basit. Düşünmüştüm zamir değil, artırıyordu. Zamir değil. Güzel gidiyoruz arkadaşlar bence. Sakin gidiyoruz. Daha yavaş sanki ilk videoda biraz daha böyle sözcüklü yapıda kaptırmışız ama sonrasında biraz daha sakinleştiğimi fark etmişsinizdir. Daha sakin çözüyoruz. Daha güzel gidiyor şu an. Sağlam gidiyoruz. Zamir bitsin. Sonrasında bizi ne bekliyor? Zarf bekliyor, edat bekliyor. Bağlaç ünlem, eylemde çatı var. Çatıyla eylemsiyi birleştireceğim. Orada çok güzel şovlar var. Neler neler bizi bekliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Notların hepsini hazırladım arkadaşlar. Bütün günlerin notlarını hazırladım. Şimdi sadece gün gün çekip atması kaldı sizler için. Onu da söyleyelim. Tamam, ben biliyorsunuz güncel çekip atıyorum. Önceden çekip hazırlamıyorum hiçbir videoyu. Devam. Hangisinde kim sözcüğü ek alarak zamir görevinde kullanılmıştır? Kimi bilgisayarlar ek almış ama zamir değil bu artık, değil mi? Kalıplaşmış sıfat bu. Bilgisayar. Kimi bilgisayar? Bu belgisiz sıfat. Net. Kimi öğrenciler yine aynı mantık sıfat. Kimi bilgiler yine aynı mantık sıfat. Kimi anlat. Konuşmalarından kimi anlattığını. Ha, kimi bilgilerle bu aynı mı? Değil. Kimi Ahmet'i Mehmet'i. Tamamdır, bu bariz zamir. Kimi dergiler, yani bazı dergiler, bazı bilgiler, bazı öğrenciler, bazı bilgisayarlar demek istemiş. Tamamında sıfat olarak kullanılmış. Sıfatlar çekim eki almaz diyoruz ama zaman zaman işte güzelim araba gibi, işte ya da başka çoğu zaman gibi, çoğuda da u var mesela. Zaman zaman alabiliyorlar. Genellikle almazlar. Cebinizde kalsın. Devam.
Ne diyor hocam? 10. soru. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde hem sözcük hem de ek halinde zamir kullanılmış? Daha ne olsun ya? Daha ne soralım Allah'ını seversen. Hem sözcük hem de ek halinde zamiri. Bakalım o zaman. Dersim benim dersim. Bakın dikkat. Burada bariz bir iyelik zamiri var. Peki kelime halinde zamir var mı? Yok. Biri eledim. Vücudumu, benim vücudumu, iyelik zamiri. Peki kelime halinde zamir var mı? Yok. Geçtim. İğneleyici üslubu onun dikkat çekmesini. Ha. Onun üslubu değil mi? Bakın dikkat. Burada bariz bir şekilde tamlanan var. Değil mi? İğneleyici üslubu. Hatta çekmesi değil mi? Dikkat çekmesi. Ya bariz bir şekilde arkadaşlar iyelik zamirleri, iyelik ekleri göze çarpıyor. Onun kelime halinde zamiri var. Yani hem ek halinde hem de kelime halinde zamirimiz var. Doğru cevap Ceyhan olacak. Dörde bakalım. Benim öğretmenlerim ama herhangi bir ne yok. Kelime halinde zamir yok. Burası her anlamda diğer okullardan iyidir. Burada da kelime halinde var ama ek halinde zamir yok. Harikasın hocam. Müthişti. Güzeldi. Evet. Zamir konusuna da son verdik arkadaşlar. Tekrar tekrar her videoda olduğu gibi kitabımızı gösterelim. Pro Max Dil Bilgisi Soru Bankası'ndan gidiyoruz. Tam 1000 özel sorudan oluşan gerçekten çok fayda sağlayacak bir kitaptan gidiyoruz. Çok çılgın bir test sayısı var. O yüzden arkadaşlar şu şu testi çözün, ertesi gün bunu ekleyin falan demeyeceğim. Paragrafta biraz daha rahattık ama burada biraz daha yoğun gidiyor kamp. Arkadaşlar her konu sonrası artı 3 test yapmanızı istiyorum. Yani bugün zamirden 1-2'yi çözdük. 3 test sen çözersin, 5 test. Bir 6-7 test koydum zaten ben oraya. Yine bayağı bir test kalacak, tamam. Ha bazı konuları mesela atıyorum eylemde kip çok ara bir konudur. 2 tane test koymuşum. Ona gerek bile yok. Yani oradan onu sen kendin çözer geçersin. Onunla işimiz olmaz, tamam. Ben soru çözdüğüm ilk iki testi falan çözdüklerimden artı 3 daha yapıp çözerseniz çok büyük fayda sağlar. Ödevlendirmemiz bütün konular için böyle. Tamam, içiniz rahat olsun. Peki bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.